Arkadaşlarım merhabalar. Nasıl yapılır kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Photoshop üzerinde bir resimde beğenmediğimiz, istemediğimiz bir nesneyi nasıl silebiliriz bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Photoshop CS6'yı kullandığımı belirtmek isterim. Resmimi açtım. Şu gördüğünüz resim benim örnek olarak kullanacağım resim. Bu resim üzerinde şu kocaman pencereyi biraz sonra yok etmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle resimler hassas seçimlerle daha kolay yok edilebilir. Ama ben buradaki büyük resmi hassas bir şekilde işaretlemesem de olur. Şimdi buradan sol tarafta dörtgen seçim aracını kullanabilirim. Oval seçim aracını kullanabilirim. Ben dörtgen olanı tercih edeceğim. Şurada şöyle bir dörtgen olarak işaretledim. Ve Shift F5 kısa yolunu kullandım. İstersen burada görüntüden dolguyu da seçebilirim. Oradan da göstereyim. Görüntü değil, düzenle bölümü. Düzenleden dolgu seçeneğini de seçebilirsiniz. Shift F5 ile kısa yolda kullanabilirsiniz. Tıkladıktan sonra içeriye uygun yazacak arkadaşlar burada. İçeriye uygun yazmıyorsa dönüştürün. Ve tamamı tıklıyorsunuz ve bekliyorsunuz bir süre. Evet. Bakın otomatik olarak sildi ama bazı pürüzler bıraktı. Şimdi bu pürüzleri nasıl gidereceğimizi izleyelim. Aynı yolu izleyeceğiz. Aynı seçim aracı dikdörtgen. Bu sefer küçük küçük yapıyoruz arkadaşlar. Shift F5 Enter. Yok olana kadar bu işlemi yapacağız. Shift F5'e yine basıyorum. Evet, şuradan tekrar silelim. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş dokusu duvara dönüşüyor. Shift F5 yapıyorum yine. Evet, şu bölümü de uygulayalım. Bakın, seçtiğim resimler yavaş yavaş duvara dönüşüyor. Ne kadar küçük seçersek o kadar iyi olur. Bakın duvarı da içine dahil ediyorum ki duvar buraya bütünleşsin. Tekrar seçiyorum duvarı dahil ederek. Evet, bakın penceremizi sildik. Hafif grilikler kaldı. Bunları böyle her seferinde Shift F5 yaparak temizleyebilir. Tamamen duvara çevirebilirsiniz. Şu şekilde.
Evet, bakın yavaş yavaş gidiyor. İsterseniz doku aracı da kullanabilirsiniz. Ama çok gerekli değil. Bakın büyük çoğunluğu zaten duvar resmine dönüştü. Küçük küçük dönüşüm sağlayabilirsiniz. Şimdi başka bir nesne üzerinde göstereyim. Mesela şu tepede bulunan topu kaldıralım. Uzantıyı seçtim. Shift F5 yaptım ve enterladım. Bakın. Evet, nesne uçtu gitti. Şimdi burada şuradaki çubuğu istemiyorum. Shift F5'e tıklıyorum ve çubuk yok oluyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar objeyi bu şekilde yok edebilirsiniz. Tamamen hayal gücünüze kalmış. Evet, bakın. İçeriği çevredeki en uygun malzemeyle doldurduğu için çok daha düzgün bir şekilde silme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.